Temizlemek. Buzdolabının düğmesini kapat ve fişten çek. Buzdolabındaki her şeyi dışarı çıkart. Bunu yaparken son kullanma tarihi geçmiş ve bilim projesine dönüşmekte olan yiyecekler varsa at. Buzdolabını temizlerken soğuk kalmasını tercih ettiğin yiyecekleri soğutucuya koy. Bir süre dışarıda kalacaklarsa daha iyi korunmaları için biraz buz ekle. Karbonatla ılık su karışımı yap. Yarım su bardağı karbonatı ılık suyla dolu lavaboda erit. Tüm rafları, kutuları ve çıkarabilen diğer kısımları dışarı çıkar. Tüm parçaları yıka, durula, sonra da iyice kurula. Buzdolabının duvarlarını ve zeminini, hatta sebzeliklerin altını bile mümkün olduğunca silmeyi unutma. Damlama tepsisini temizle. Bu buzdolabının altında yer alır. Dikkatli ol çünkü büyük ihtimalle içinde kirli su vardır. Kapıların altındaki ızgarayı sök, dikkatlice dışarıya çekip içindekileri boşalt. Koku gidericiler kullanmak. Karbonat kullan. Kokuları yok etmek için bir kutu karbonatı pişirme kağıdına yay ve buzdolabına koy. Koku kaybolana kadar kapıyı kapalı tut. Sonra da karbonatı at. Günlük kokuları etkisiz hale getirmek için buzdolabında daima ağzı açık bir karbonat kutusu bulundur. Sirke ekle. Karbonatın etkisiz hale getirdiği kokuların çoğunu beyaz sirkede yok eder. Buzdolabına ağzı açık bir bardak ya da kase içinde sirke koy veya suyla sirkeyi karıştırarak etkili bir temizleme solüsyonu yap. Koku emici olarak yulaf ezmesi kullan. Bir kase yulaf ezmesini dolabına koyarsan kötü kokuları emer. Öğütülmüş kahve kullan. Kuru, taze öğütülmüş kahveyi birkaç sığ kaseye koy ya da pişirme kağıtlarına yay. Kaseleri ya da pişirme kağıtlarını buzdolabının farklı katlarına yerleştir. Kokular birkaç gün içinde kaybolacaktır. İpuçları. Buzdolabını vanilya özüyle temizlemek de kokunun giderilmesini sağlar. Buzdolabının temiz kokması için vanilya özünü batırdığın pamuğu buzdolabına bırak. Yiyecekleri mümkün olduğu kadar hava geçirmeyen kaplarda sakla. Daha uzun süre taze kalır ve bozulması durumunda kokular o kadar fazla yayılmaz. Buzdolabını temizledikten sonra tekrar buzdolabına koymadan önce sos şişelerini ve yiyecek kaplarını da temizle. Bazen kötü kokular bunlara yapışabilir. Buzdolabını bir süre kapalı tutman ya da fişini çekmen gerekiyorsa önce içini bir güzel temizleyip tüm yiyecekleri dışarı çıkar. Sonra kapağını bir süre açık tut. Kapısı kapalı ve soğuk olmayan bir buzdolabının temizlendiğinde bile bir süre sonra kötü kokması kesindir.
Uyarılar. Soğuk bir cam rafı asla sıcak suyla temizleme. Ya oda sıcaklığına gelmesini bekle ya da ılık su kullan. Ani sıcaklık değişimi camı kırabilir. Aşındırıcı temizleme maddeleri kullanmaktan kaçın. Bunların buzdolabının yüzeylerini çizme riski vardır.